Selam arkadaşlar, bu videoda low bar squat'ta dirsek bilek ağrısından bahsedeceğiz. Neden olur, nasıl çözersiniz gibi şeyleri anlatacağız.
Ben bu sıkıntıyı uzun zaman yaşadım. Bazen insan tam olarak yaptığı hatanın farkına varamıyor. Onu Alper yakın zamanda çözdü. Aslında uygulamayı biliyordum ama uygulamayı yani biliyordum tekniği.
İnsan biliyor da farkında değil yaptığı yanlış hata.
Evet, uygulayamıyordum. Onu şu an Alper çözdü. Oradan bayağı bir faydası gördü. Burada göstereceğimiz teknik, bu kurulma tamamen herkesin aynı olacak diye bir şey yok. Yani daha farklı kurulup dirsek ağrısı yaşamayanlar da olabilir ama biz bunu tavsiye ediyoruz. Bunun faydalı olacağını düşündük. O yüzden öyle bir video yapacağız. Şimdi Alper'in üzerinde daha çok göstereceğiz. Ben de göstereceğim. Ve bu göstereceğimizin tekniğin dirsek ağrısının haricinde başka bir şeyde faydası var. Ondan da bahsedeceğiz.
Birkaç şeye daha fayda.
Evet, birkaç şeye daha faydası var. Onu da göstereceğiz.
Dur alayım, çekelim. Yapılan hata, şimdi bildiğiniz gibi omurganın üstünde, üst sırtınızda hafif bir kavis var. Yani şu şekilde. Bizim tavsiye ettiğimiz bunu korumanız. Sırtınızdan kaymasına neden olan teknik, üst sırtınızın doğal pozisyonu bozup çok fazla dik durmak. Siz bu şekilde yaptığınız zaman sırtı hem de dik de durduğunuz zaman bar sırtınızda durmuyor. Yani tutunacak bir yeri yok. Bar buradan direkt kayıyor. Bizim tavsiye ettiğimiz üst sırtınızdaki doğal kavisi korumak. Yani aslında ekstra hiçbir şey yapmıyoruz.
Biraz daha öne eğiliyoruz ama yaparken, uygulamada.
Kavisi koruyoruz. Bar daha çok tutunuyor. Şimdi burada yaparken de göstereceğim. Şimdi yapılan hatayı göstereceğim. Çok fazla kürek kemiklerini sıkıp,
İyice sık şöyle dirseklerini bir göster. Aynen.
bakın şu an az bir kilo var ama şu an sırtımda durmuyor bar. Yani neredeyse ben bileklerimle kendim tutuyorum.
Evet.
Yani sırtıma tutunmuyor. Yani dümdüz, dimdik, kaydırak gibi aşağıda.
Yani
Bizim tavsiye ettiğimiz, yapmanız gereken, yine o şekilde gelebilirim. Yani biraz şey tabirler kullanacağım. Hiperekstansiyona geliyorum. Buraya oturtuyorum ama sonra kapanıyorum tekrar öne.
ha, güzel göster.
Ben kurulurken öyle yapıyorum. Geldim, biraz fazla zorladım ama tekrar kapandım.
Geldim. Aynen. Şimdi
Kalçamla da altına giriyorum.
yandan bir çekeyim. Seni gel. Kötü teknikle gel, sonra düz iyi tekniğe dön.
He, tamam.
Şimdi Alper'in karnında bu göstereceğiz. Şu an Alper çok dik duruyor.
Hem dik duruyorum hem kürek kemiklerimi çok fazla birbirine yaklaştırmaya çalışıp omurganın üstündeki doğal kavisi bozuyorum.
Evet, biraz daha dik durabilirsin. Aynen. Evet. Şimdi Alper bizim tavsiye ettiğimiz tekniği yaptığı zaman karnına dikkat edin. Kapat karnını.
Hem sırtımın doğal kavisini sağladım, hem daha iyi bir karın pozisyonuna geldim.
Burada aslında doğal olarak bir bracing oluştu. Nefes aldı, omurga doğal bir pozisyona geldi.
Yani bu değil. Hem dik durmaya çalışmıyorum. Bu yanlış olan. Dik durmaya çalışıyoruz. Bar bileklerime biniyor full şu an.
Tamam.
Bizim tavsiye ettiğimiz buradan bozacağım, göstereceğim. Bizim tavsiye ettiğimiz bu buradan gelip biraz daha kapalı. Yani sadece üst sırtımdaki kavisi koruyorum.
Burada bu tekniği düzgün uygulayabilmeniz için yapmanız gereken önemli bir şey var. Çoğu kişi bunu kaçırıyor. Ben de yıllarca bunu aslında kaçırdım. Buraya geliyorum. Sırtıma hiperekstansiyon yapıyorum. Ama burada sırtım barla çok az temas ediyor. Hatta bazen temas etmiyor. Sonradan bu pozisyona girmeye çalışıyorum. Onun yerine burada sırtınız bara bastırarak hiperekstansiyon ve sırtıma şu an barı çekiyorum. Ondan sonra bu pozisyonu koruyorum. Yani sürekli bara bir baskı uyguluyorum. Bara baskı uygulamayıp sadece bunu yaparsanız burada doğru pozisyonu yakalayamazsınız.
Alırken de şöyle bir pratik gösterebiliriz. Böyle yapmak zorunda değilsiniz ama
Evet, faydası olabilir. Dirsek ağrınız varsa bu şekilde yapabilirsiniz.
dirsek ve bilek ağrısı aynen. Yine o yanlış teknik gibi birazcık ekstradan kendimi zorluyorum şu şekilde.
Evet.
Oturttuğum yerde kalçamı, dizimi kilitliyorum. Biraz öne kapanıyorum. Geliyorum. Kendimi zorladım. Tam istediğim yere oturttum. Öne kapandım ve aldım.
Bir daha yap aynısını, çok güzel oldu.
Yine yanlış teknik gibi duruyorum. Sonradan öne kapanıyorum. Bir daha göstereceğim.
Dediğim gibi bununla ilgili sorunuz olursa yorumlara yazarsınız. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız.
DM'den.
Bu teknik içinde, bütün teknikler içinde pratiğe ihtiyacınız var. Belki ilk başta yapamazsınız ama mutlaka kendinizi bir kaydedin. Sırtınızı bakın uygulayabildiğinize. Bence dirsek ağrısı için faydası olacak. Bir dahaki videoda görüşürüz.